Merhabalar değerli hocalarım. Bu sohbetimizde anlatmak istediğim şey aslında şu anki benim ruh halim. Ancak her ne kadar kendimden bahsedeceğim bir video gibi gözükse de sizden de bahsediyor olacağım. Daha doğru ifadeyle gelecekteki senden, gelecekteki sizden bahsediyor olacağım. Çünkü yaklaşık bir sene sonra, hatta bir sene bile değil, 10 ay sonrasında sonuçların açıklanacağını düşünürsek eğer KPSS sonuçlarını, siz de bu duruma girmiş olacaksınız. Bu ruh haline girmiş olacaksınız. Yani gelecekteki sizden bir parçayı dinliyor gibi görebilirsiniz bu videoyu. Çünkü ben bu kanalı gerçekten hakkıyla takip edenlerin kesinlikle iyi bir puan alacağını düşünüyorum. Yani bu kanalın hakkını verenlerin, burada söylenilenlerin, yapanların yani çok rahat bir şekilde atanacaklarını düşünüyorum. Bu da yaklaşık 10 ay sonrasında tekabül eden bir şey, iyi puan manasında söylüyorum. O yüzden aslında gelecekteki sizin nasıl duygularınız olacağını da burada görebileceksiniz. Çünkü biliyorsunuz her ne kadar farklılıklarımız illaki oluyor. Olsa da yani farklılıklarımız olsa bile benzerliklerimiz de var. Duygularımız benziyor birbirine. O yüzden ben şu anki ruh halimden bahsedeceğim. Yani atanması kesin olup derken aslında burada şunu demek istedim. Her an bir problem çıkabilir tabii ki de. Ama atanması puan olarak mesela benim puanımı zaten diğer videolarda paylaştığım için tekrar tekrar buraya almadım. 86 puanlı 22. sıra, Türkiye genelinde 22. sırada birisi olan birisi olaraktan atanması hemen hemen kesine yakın olarak görüyoruz. Ama tabii ki de mülakatta bir şey olur, Allah korusun başka bir sağlık problemimiz olur vesaire, o ayrı mesele ama normal şartlarda ataması kesin olan diye o şekilde yazdım. Ataması kesin olup mülakatı bekleyen bir öğretmen olarak benim şu anki ruh halim, hissiyatım nedir? Öncelikle şunu söyleyeyim, sonucu aldıktan sonra, sonucu gördükten, o gerçekten de istediğim puanı 86 puan, öğretmenlik 86 puanını aldıktan sonra hissettiklerim neler? Buna dair birkaç şey söyleyeyim. Arkadaşlar yani öncelikle şu olacak, inanılmaz bir rahatlama geliyor size. Çünkü kendinizi süreçte o kadar fazla sıkıyorsunuz ki ister istemez sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben de çok sıktım kendimi, çok strese soktum daha önceki videolarda da anlattığım gibi. Ve o sonucu gördükten sonra hani bu sıkmanın, bu stresin artık bittiğinin farkına vardığınız o an bir an böyle üzerinizden sanki yük kalkıyor. Üzerinizde bir kamyon vardı.
Ve o kamyon birisi tarafından o üzerinizden, sırtınızdan alıp çekiliyor ve siz sanki kuş gibi hafifliyorsunuz. Gerçekten de bu tabirimi unutmayın. Çünkü sonucunuzu gördüğünüzde bu <laughs> tabirim aklınıza gelecek ve tebessüm edeceksiniz muhtemelen. Gerçekten de bu şekilde oluyor. Çünkü üzerinize çok şeyler yükleniyor. İşte baskılar olsun, aile baskısı vesaire, KPSS sürecindeki o kitaplar, o bilgiler, o hocalar, işte sosyal medya vesaire. Kendinizde olan beklentileriniz de size baskı yapıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani sadece ailenizin baskısının olması dışında kendiniz de bir beklentiniz var kendinizden. Yani yaşınız işte 24 olmuş olabilir. Benim şu an 24 mesela, 25, 26 belki daha fazla ya da fark etmez. En iyisi 23 olabilir mezun olduysanız yeni. 23, 22, 23 olabilir. Yani kendinizden bir beklentiniz var, artık bir şey yapmanız, iş hayatına atılmanız gerekiyor diye düşünüyorsunuz. Yani bütün bu baskıların bir anda üzerinizden kalkması inanılmaz bir şey. Dediğim gibi sanki bir kamyon vardı üzerinizde ve bu kamyon birisi tarafından çekildi üzerinizden. Bu şekilde hafifliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. O yüzden benim ilk hissettiğim şey, sonucumu gördükten sonra ilk hissettiğim şey kesinlikle bir rahatlamak oldu. Ki sınavdan çıktığımda da açıkçası iki sınavdan çıkınca da bir rahatlama olmuştu ama tabii ki de insan stres yapıyor. Mesela ben en çok acaba kaydırma yaptım mı diye düşünüyordum. Çünkü sorular biliyorsunuz açıklanıyor. Soru ve cevapları açıklanıyor. Oraya baktığımda benim aynı geldi. Tam beklediğim gibi geldi. Baktığımda gerçekten de tamam olacak gibi duruyor ama acaba kaydırma mı yaptım diye düşündüm. Özellikle genel kültür, genel yetenek sınavında. Çünkü orada da zaman yetmiyor bir türlü biliyorsunuz. Tekrarı şey yapamadım ben. Acaba kaydırma yapıp yapmadığımı tekrar bakamadım yani o süreçte. Onun için çok korkmuştum ki neyse ki kaydırma yapmamışım. Mesela o süreçte de inanılmaz yine kaydırma yaptım mı endişesi bana hakimdi. O yüzden asıl rahatlamayı sonucu gördükten sonra yaşıyorsunuz ki şu anda bile yine ufak da olsa bir baskı var insanın üzerinde. Acaba mülakat nasıl geçecek, olacak mı baskısı, endişesi var ama tabii çok küçük şeyler bunlar. Çünkü öğretmenlikte mülakatı biliyorsunuz formalite icabı yapılıyor ki kalkması gerektiğini hepimiz düşünüyoruz zaten. O yüzden dediğim gibi sonucu aldıktan sonra hissettiğim şeyler bu oldu. Tabii Allah'a şükür duygusu da hissediyorsunuz. Çünkü emeklerinizin karşılığını aldığınızı fark ediyorsunuz ve orada bir dua etme isteği sizde tabii ki de oluşuyor. Yani çünkü bunu başaran aslında tamam siz bir şeyler çalıştınız ama bunu başarmanızı asıl sağlayan şeyin Allah olduğunu idrak etmeniz lazım o an.
Öyle düşünmek daha iyidir bence. Tabii ki de kendi başarınızdan gurur duymayın değil bu. Tabii ki de kendi başarınızdan gurur duyacaksınız. Ama orada bir Allah'ın size yardımı olduğunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. En azından ben unutmamıştım mesela. Öyle hissetmiştim. Siz de muhtemelen öyle hissedeceksiniz. Peki şu an beklemek zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela atamamız kesin. Hani insanlar şöyle düşünüyor. Mesela şöyle düşünüyor olabilirsiniz sizler. Zaten ataman kesinleşti. Yani artık senin için film izle, şunu yap, bunu yap. Oldukça rahat bir dönem gibi düşünülebilir. Ama insanoğlu gerçekten de ilginç bir varlık. Şimdi KPSS'ye girelim, girelim, girelim diye şey yapıyoruz. Endişe ya da acele ediyoruz. KPSS oluyor bu sefer sonuçlar açıklansın diye şey yapıyoruz. Bir an önce sonuçlar açıklansın diye kendimizi bu strese mi sokuyoruz diyeyim artık, bir beklenti içerisindeyiz. Daha sonra sonuç açıklanıyor, iyi geliyor. Bu sefer de hadi artık atanalım, ne zaman atanacağız, atanamayacak mıyız, <laughs> ne olacak, mülakat mı olmayacak? Vesaire, bu sefer de böyle bir şeye giriyor. İnsanoğlu gerçekten de ilginç bir varlık. Bu yüzden hani şu an için benim için beklemek birazcık zor bir dönem oluyor. Çünkü birazcık düzen kurmak zorlaşıyor. Herhangi bir işiniz olmadığında, uğraşınız olmadığında, okula gitmediğinizde, böyle bir uğraşınız olmadığında düzeni kurmakta gerçekten de çok zorlanıyorsunuz. Tabii ki de benim yüksek lisans tezim var. O yüzden şey yapmak iyi oluyor. Böyle bir boşluğun olması benim için iyi gibi gözüküyor ama bence sanki bir işimin olması, mesela öğretmenliğe başlamış olmam daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü siz gerçekten şöyle bir durum yok arkadaşlar. Ben ne kadar az işim olursa bir işe o kadar fazla çalışırım gibi düşünebilirsiniz. Bazen bu ters tepebiliyor. Aslında sizin ne kadar çok işiniz varsa bütün işler o kadar fazla çalışıyor olabilirsiniz. Yani genellikle de bence böyle oluyor. O yüzden yani şu anlık atanmış olsaydım keşke diye düşünüyorum tabii ki de. Ama tabii benim yüksek lisans tezime de odaklanmam gerekiyor. Tabii şimdi bende şu da var. Zaman geçiyor, artık bir maaşımız da olsun. <laughs> Atamamız Şubat'ta inşallah Mart'ta gerçekleşsin de bir an önce maaş alalım düşüncesi de bende var arkadaşlar. Yani hani bazı öğretmenlerimiz öğrencilerime kavuşayım vesaire, daha çok buraya odaklılar. Ben onları da haklı buluyorum. Tabii ki de benim de öyle düşüncelerim var. Bir an önce öğrencilerime kavuşalım diye düşüncelerim var. Ama ne yalan söyleyeyim, yani alacağım o maaşı da artık <laughs> hesabımda göresim de var yani. Bende yalan yok. Bugüne kadar verdiğimiz 20 yıldır ya da artık her neyse 10-15 yıldır verdiğimiz emeklerin karşılığını maaş olarak almaya da başlamak istiyorum. Yani bende yalan yok arkadaşlar. Evet, onu da söylemiş olalım. Maaşımız da gelsin artık.
Burada bir de son olarak şunu söyleyeyim. Benim nereye yazacağım düşüncesi var arkadaşlar. Sizin eğer ki kesin olarak bir kafanızda bir yer yoksa sizde de böyle bir şey oluşacak önümüzdeki sene. Hani İstanbul'da mı kalsam yoksa başka bir yere mi gitsem? Tabii ki de ilk öncelikle zorunlu görev denilen o doğu görevi ya da zorunlu görev diyelim biz. Zorunlu görevi ilk öncelikle yapmak istiyorum. Bunu sonraya atmak çok saçma olur. Tabii ki de olabildiğince batı tarafında seçmek istiyorum. Çünkü ben zaten Çanakkale'liyim. O yüzden şimdilik şu anlık benim asıl problemim şu ki nereyi yazacağım? Bunun konusunda kararsızım. İstanbul'u yazsam mı, yazmasam mı? Şu anlık İstanbul'u yazma konusunda düşüncelerim var ama peki niye yazmak istemiyorum? Aslında en büyük etken burada yazmamı engelleyebilecek deprem riski. Çünkü İstanbul'da gerçekten de çok büyük bir deprem riski var ve daha yeni İzmir'de maalesef üzücü bir deprem yaşandı. Bu deprem korkusuyla yaşamak pek iyi olmayabilir diye düşünüyorum. Bir de tabii ki de hayatın pahalılığı. Ama İstanbul'un çekiciliği de var. Tabii ki de İstanbul'da yapılabilecek etkinlikler, aktiviteler oldukça çok. O yüzden İstanbul şu an bir adım önde ama başka nereye yazabilirim gerçekten de bilmiyorum. Şu an kafam karışık bu konuda. Ve İstanbul'da nereye yazabilirim? Hadi diyelim ki İstanbul'a karar verdik ama İstanbul'da nereye yazacağım? Böyle düşüncelerim var şu anlık. Hani şu anki ruh halim, hissiyatım, duygularım bu şekilde değerli hocalarım. Yani siz de mesela önümüzdeki sene çok büyük ihtimalle böyle düşünceleriniz, 3 aşağı 5 yukarı böyle düşünceleriniz olacak. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Tabii ki de özellikle de atandıktan sonra böyle bir duygu yaşayacağımı düşünüyorum. Sizi eleştiren, sizi küçük gören, sizin başarınızın farkında olmayan insanların böyle sanki onlara cevap vermiş hissiyatı oluyor. Bu gerçekten <laughs> güzel bir duygu ama tabii ki de onlarla çok ilgilenmemek gerekir. Daha çok insanın kendisine yönelmesi daha iyi olur. Mesela ben kendimi biliyordum ama kendimi bir kez daha kanıtlamış oldum. Kendi kendime kanıtlamış oldum ve bu güzel bir duygu. Hoş bir duygu oluyor gerçekten de. İnsanın kendisine olan güveni, kendisine olan saygısı artıyor. Ve benim duam şu ki yani bu kanalı gerçekten hakkıyla takip edenlerin de umarım bu duyguları en kısa sürede, yani 2021'in KPSS'nin KPSS'nin <laughs> sonucunun açıklanmasının ardından yaşaması olacaktır en büyük duam. Umarım siz de aynı duyguları yaşarsınız. Evet, ben süreç içerisinde, bu öğretmenlik süreci içerisinde mülakat olsun vesaire bütün bu süreci video çekerek anlatmak istiyorum. Şu anlık yaşadığım duygularım bunlar. Daha çok videoyu uzatmaya gerek yok. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.